Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Bugün yine bahçeme geldim. Bahçemin kapısını açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hanım elleri kokusunun içerisinde bahçeme giriyorum. Bakar mısınız şu güzelliklere? Maşallah. Keşke imkan olsa da size bu kokuları gönderebilsem. O kadar huzur veriyor ki bu hanım eli kokusu. Pembe güllerim de açmış arkadaşlar. Size pembe güllerimi de göstereyim. Dün akşam gonca güldü ama bugün sabaha açmış. Bu gülleri size gönderiyorum arkadaşlar. Bu da altın çilek. Evet, biberlerimi görüyorsunuz. Maşallah. Burada da mısırlarım var. Bal kabakları bunlar da. Biberler çiçek açmış arkadaşlar. Koparmam lazım. Çardağımın kapısını açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağa çay koydum. Kahvaltı yapacağım şimdi arkadaşlar size. Şimdi civcivlerimi de göstereyim. Kümesime civciv aldım. Ördek yavruları da aldım. Şimdi onları göstereyim size. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kümesimizi de açalım. 10 tane tavuk civcivi, 3 tane de ördek civcivi aldım arkadaşlar. Oğlum istedi ördekleri de. Onlara gölet de yapacağız. Sardunyalarımın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah.
Civcivlerimi dışarı çıkardım. Sacda melemen pişiriyorum arkadaşlar. Akşam yemeğine bugün melemen var. Yumurtalarımız organik tavuk yumurtası. Biraz da pul biber ekliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bugünkü videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.